Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Bugün sizlere kısa bir sürede rübik küp çözmeyi öğreteceğim. Bu videodan sonra bir dakikada Rubik küpünü çözebileceksin. Şöyle desek. Arkadaşlar uyuşturarak beyaz kırmızı yerini getirdim. Beyaz ve kırmızının ortası. Mesela bakayım. Beyaz yeşil burada değil mi? Ben beyaz yeşili buraya getirirsem doğru denk gelmiyor. O yüzden beyaz yeşile doğru olarak yeşile denk getireceğim. Ben biraz daha temel olarak sıfırdan küp çözmeyi öğrenenler için anlatacağım. Beyaz turuncu burada. Buraya getirirsem ne olur? Yanlış olur. Geri. Şimdi gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı yeşil yeşil turuncu turuncu. Sonuncusu beyaz mavi. Nerede? Burada. Hemen getirdik. Artımız hazır. Birinci aşamayı tamamladık. İkinci aşamaya geçelim. İkinci aşamamızda beyaz yüzü tamamlıyoruz. Beyaz mavi turuncu denk gelmiş bu. Beyaz mavi kırmızı, beyaz mavi kırmızı denk içeriye girdirelim. Beyaz yeşil kırmızı buranın değil yan tarafın, buranın beyaz yeşil kırmızı gördüğünüz üzere. Buraya mantığınızla girdiriyorsunuz. Beyaz turuncu yeşil de buranın son kalan yer olduğu için. Şimdi ilk iki katmana geldi sıra. Tamam da ilk iki katman önemli. Neden önemli? Neyi bu kadar önemli? Yani ilk iki katmanı yapınca ne oluyor? İlk iki katman çok önemli. Şimdi bakın. Çok basit bir algoritması ve pratik bir algoritması var. Gördüğünüz üzere bu yeşil kırmızı değil mi? Bu yeşil kırmızı tam sonuna girecek. O zaman bu algoritmayı uyguluyoruz. Bakın göstereyim. Geriye çektiniz, kaldırdınız değil mi? Bunu getirdiniz. Beyazı indirdiğinizde ikisi uyuşuyor. İkisi uyuştuğu anda siz eğer bunu böyle yaparsanız olmaz. Ama siz gelip böyle yaparsanız beyaz, yeşil kırmızıyı buraya yerleştirirsiniz. Bakın sıra kırmızı mavide. Ya, kırmızı maviyi sol alacağız değil mi? O zaman tam tersi tarafa yapıp diğer tarafı kaldırıp kaldır indir. Uyuştu ikili. İkili uyuşunca koru, getir, içeri girdir. Burayı tamamladık. Şimdi geriye iki tane kaldı. Turuncu yeşil sola girecek. Koru, kaldır, çek, indir. Korumaya al, getir, indir, bırak. Şimdi mavi turuncu. Bu da sola. Sola girecek ama ben sola girmesini istemiyorum. Size sağa girdirmeyi de göstereceğim. Şimdi turuncu mavi sağa girecek değil mi? Turuncu mavi sağa girecekse ekranda gördüğünüz şu anki deminkinin tam tersi olan algoritmayı uyguluyoruz. Bu tarafa çevirdim, kaldırdım, getirdim. Uyuşturuyoruz ilk. Uyuşturduktan sonra yan tarafa geçiyoruz. Koru, getir. Bakın ilk iki katmanımız tamamlandı. Üçüncü aşamaya geçecek sarı artı. Sarı artı çok basit. Şimdi size teker teker e, adımlarını göstereyim sarı artının. Sarı artı birinci şey e, nokta Nokta çıkabilir size. Adım adım göstereceğim. Nokta çıkarsa ekranda gördüğünüz algoritmayı bir kere uygulayın. Sizde şu L harfi oluşacak. L mi ne derseniz işte şu artıya bakıyoruz. Köşelere şu an dikkatinizi onlara vermeyin. Şu an şöyle bir şekil oluştu. Böyle bir şekil oluştuysa yine aynı algoritmayı uygulayıp çizgi yapıyorsunuz. Çizgi yaptınız ya. Tamam. Şimdi aynı algoritmayı çizgi ileriye doğru bakıyor bu arada. Aynı algoritmayı çizgi yan bakarken uygularsanız sarı artınız tamamlandı. Tamam, şimdi sıradaki aşamaya geçelim o zaman. Peki sıradaki aşama ne? Sarı artıyı uyuşturma. Bakın. Şimdi göstereceğim algoritma sizlere. Sarı yeşili buraya, sarı turuncuyu buraya, sarı kırmızıyı da iki. Yani bunu bir parça, bunu bir parça, bunu da iki adım ileriye götürüyor. Hadi bakalım. Şimdi çok basit bir algoritması var bunda. Kaldır. İki kere yapıp indirdim. Şimdi ne oldu? Sarı artı üçer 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 uyuştu. Peki köşelerimizi kontrol edelim. Sıradaki adım köşeler çünkü. Sarı yeşil kırmızı burası. Sarı mavi kırmızı doğru değil. Sarı yeşil kırmızı, sarı yeşil turuncu yanlış. Sarı yeşil turuncu, sarı mavi kırmızı yanlış. Sonuncuya da bakalım. Sarı turuncu mavi, sarı turuncu mavi. Tamam, doğru. Doğru olduğuna göre şu üçünün sırasıyla yerini değiştiren müthiş algoritmamızı uygulayacağız. Yukarıyı çevir, sağa kaldır. Yukarıyı çevir, solu kaldır. Yukarıyı çevir, sağa indir. Yukarıyı çevir, solu indir. Ne oldu şimdi? Sarı yeşil turuncu yerinde, sarı yeşil kırmızı yerinde, sarı kırmızı mavi yerinde, sarı mavi turuncu yerinde. Hepsi yerinde ise son aşamın, aşamamıza geçebiliriz. Şimdi son aşamamızın adı küpü halletmek. Şimdi küpü halletme aşamasına geliyorsak iki tür çeşidimiz var. Şu yeşil şu yeşil olan tarafları birinci algoritmayla, mavi olanları ikinci algoritmayla göstereceğim. Temel olarak basitçe başlamak istiyorsanız birinci algoritmayı öneririm. Ama profesyonel daha hızlı şekilde istiyorsanız ikinci algoritmayı. Şimdi birinci algoritmamız şu. İndir, getir, indir, getir yapıyorsunuz. Biri uyuşuyor değil mi? Bir tane uyuştu olduğu yerde olduğu için. Sonra bir kere çeviriyoruz. Altı bir kere, bakın böyle. Bu uyuştuğu için üstü bir kere, altı bir kere. Sonra aynı algoritmaya devam ediyoruz. Bu biraz vakit alabiliyor. Sonra tamamlandı. İkinci, ikinci algoritmamız ne peki? İkinci algoritmamız ekranda yazan şu an.
Bunu yapıyorum. Şu an yaptığım algoritma ise bu ikisini aynı anda böyle çevirmeye yarıyor. Bu ikisini böyle çevirmek için deminki algoritmayı kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allahu Ekber.